Üyelerimiz, il ve ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, değerli milletvekili aday adaylarımız, kıymetli misafirler, Mart ayı İl Danışma Meclisi toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Konuşmamın başında Mart ayında teşkilatımızın göz bebeği olarak değerlendirdiğim ve düşündüğüm, özellikle yan kademe kadın kollarımızın kongresinin, ayrıca gençlik kolları kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu şekilde kongresini geçiren ve yeni göreve başlayan başkanlarımıza ve yönetim kurulu üyelerimize başarılar diliyorum. Evet, değerli misafirler, biz Artuklu ilçesiyiz. Bakırcı Ahmet Usta'yla Sarraf Hanna Usta'nın, Terzi İlya Usta'nın her sabah birbirine hayırlı işler dilediği bir ilçenin, bir medeniyetin çocuklarıyız. Bu sebeple Başbakanımızın Mardin ziyaretinde ifade ettiği gibi aslında çözüm sürecine, kardeşliğe, birliğe, beraberliğe ilham veren bir şehiriz, bir ilçeyiz. Bu sebeple çözüm sürecinin katmanlarında Mardin'de, Artuklu'da insanların farklılıklarının kültür zenginliği olduğunu bilerek biz insanlarımıza yaklaşmaya çalışıyoruz. Bu sebeple ilçemizde bulunan Arap, Süryani, Kürt vatandaşlarımızın arasında hiçbir fark gözetmeden insana dokunma işlemlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Onunla beraber teşkilat çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Teşkilat çalışmamızın en başındaki en önemli çalışmamızın, gayemizin özellikle seçim günü sandıklara sahip çıkma vazifesi ve misyonu olduğunun da farkındayız. Bu sebeple özellikle sandık güvenliği ve seçmenin sandıklara iradesinin iyi bir şekilde yansıması için çalışmalara başladık. Bu zaman zarfında yönetim kurulu toplantılarımızı, üye ziyaretlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sandık esaslı çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Ancak Sayın Başkanım, zaten toplantımız basına kapalı. Özellikle kırsalda yaşadığımız çok büyük bir sorun var. Bu sorun malumunuz elektrik sorunu. Elektrik borcunu ödemeyenlerin elektriğinin kesilmesi belki mazur görülebilecek bir şeydir ama Normal elektrik borcunu ödeyen, kırsalda yaşayan, hatta bugün bile sabah ilçemizde de elektrik kesintisi vardı. Keyfi elektrik kesintilerinin vatandaşa haklı bir şekilde izah edilebileceğini düşünmüyorum. Çünkü vatandaşlarımız elektrik borcunu ödüyorlar ama artık temel bir insan ihtiyacı olan elektrik hizmetinden faydalanamıyorlar. Biz iktidar partisiyiz. Biz vatandaşına, insanına değer veren ve yaratılanı yaratandan ötürü seven ve milleti yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle hareket eden bir siyasi partiyiz. Ve vatandaşımızın bu hizmeti almasının önündeki engelleri kaldırmak zorundayız. Ben bunu sadece bir seçim tehlikesi olarak görmüyorum. Bir iktidar partisi olmanın, iktidarda olmanın, icracı olmanın ve insanına değer vermenin bir gereği olarak bu elektrik sorununun başta sizin himayenizde özellikle Enerji Bakanlığı'na acil bir şekilde iletilmesini talep ediyoruz. Ayrıca bir iki haftadır gündemde olan özellikle bu elektrik kesintilerinin artık ibadet yerleri olan camilere de uygulandığını öğrendik. Bu konu hakkında biz TEDAŞ'la iletişim kurmaya çalışıyoruz ama hani borcumuz ödenmiyor falan şeklinde açıklamalar yapılıyor. Özellikle ibadethaneler gibi yerlerin elektrik kesintisinin yapılması kamu hizmetinin aksatılmasıdır, ibadetin aksatılmasıdır. Bir hukukçu olarak siz de biliyorsunuz, bu bir anayasa suçudur. Bu anlamda girişimlerde bulunmamız gerekiyor. Genelde vatandaşlarımızdan aldığımız tepkiler bu yöndedir. Bunların çözülmesi için de önemli bir gayret sarf etmemiz gerekmektedir. Ayrıca burada çok değerli milletvekili aday adaylarımız var. Ben huzurunuzda onlara da seslenmek istiyorum. Aday adaylık sürecinde çok değerli aday adaylarımızla tanıştık. Biz elimizden geldiğince bütün aday adaylarımıza eşit mesafede yaklaşmaya çalıştık. Çok değerli, çok güzel insanlar var. Hem partimizi tercih ettikleri, bunun için çabaladıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz. 7 Haziran'da listelerde adı olmayan, takdiri ilahidir bu, nasip kısmet işidir. Olmayan aday adaylarımızın aday adaylık sürecinde gösterdiği seçim çalışmalarının partimiz için de devam ettirilmesini talep ediyoruz. Mesajlar geliyordu, çalışmalar yapılıyordu, güzel çalışmalar yapılıyordu, güzel destekler yapılıyordu. Bu konuda bize söz veren aday adaylarımız var. Size hep destek olacağız diyen aday adaylarımız var. Biz buradaki birlik ve beraberlik duygusunun listeler açıklandıktan sonra da devam etmesini diliyorum. Beni dinlediğiniz için, sabır gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılar.